Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A beş Online oynuyoruz ve yanımda bu sefer Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin. Oh yeah baby.
Hoş bulduk Selim.
<laughs> Tunç kas yapmışsın görmeyeli. Öküz gibi olmuşsun Tunç.
Abi ayıpsın. Senin kulüp evi plaja yakın ya abi.
Evet abi.
Araya kız aman şey e, insanlara şekil yapacağım.
<laughs>
<laughs>
Ulan Tunç ne adamsın ya. Tunç, yeni motorlarımı gördün mü kardeşim?
Hayır abi.
Evet, seni yeni kreasyonumla tanıştırmak istiyorum.
Oo, burası bildiğim müze olmuş ya.
Aynen. Bak en hızlı motor şurada. Naked var ama bu bölümde biz harbi motosiklet çetesi style yapacağız arkadaşlar.
Abi bunu bana versene.
<laughs>
Abi şunu bana ver.
Lan oğlum o kaç bin dolar sen biliyor musun?
Aa, ya abi ne olacak, o kadar pahalı değil yani ya. Bir tane.
Sen o motor kullanmayı biliyor musun? Sen hep araba kullanıyordun. Motor kullandın mı hiç sen?
Ya abi benim dayımın vardı bir tane yüz ellilik scooter'ı. Biz onunla yazlığın orada geziyorduk deniz kenarında falan.
Evet.
Aynı şey yani.
<laughs> Aynı şey öyle mi? Bak bakayım o yüz ellilik scooter'a benziyor mu o motor?
Çok farkı yok yani. Abi bu bin sekiz yüzlük de yani anlıyorum da yani aynı şey yani.
<laughs>
Değil mi? Ne gülüyorsun abi, öyle de ayıp ediyorsun ha.
Ulan ya. Sa- e, Tunç baksana. Bak bak burada başka bir motor var. Nasıl abi, paslı maslı. Ben bununla gideceğim.
Abi kırk sekiz Panet.
Aynen. Ee, o <laughs>
Selesini becerememişler ama selesi Sportster selesi ama kasa Panet.
Evet.
Neyse tamam, teknik detaya girmeyeyim çok.
Ya tam zaten birebir modellemiyorlar ya.
Susmam.
Farklı farklı yapıyorlar. Hani e, telif konusundan dolayı. Markalardan. Anladın? Çaktın köfteyi. Ne yapıyorsun Tunç?
Değil mi?
Nereye gidiyorsun? <laughs> Oha, tuvalet var burada.
Şuradaki elektrik elektrik tesisatına baktım.
Hmm, evet. Arkadaşlar motosiklet görevi alacağız.
Hmm. Aynen.
Bakalım nasıl bir pis... Güzelim nasılsın? Nasıl bir pis iş var göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet Tunç, Sons of Anarchy'nin parçasını söylesene bize ya.
Right into this. Aman. <clears throat>
<laughs> Ne diyor abi? Nine tenths of the love. Bunu, bunu yapalım mı? Ne diyorsun?
Yapalım. Ne diyor? Wanted motorcycles belonging to different party. We will tell you who, where and how you get on, crash on the cash on.
Ee, ne diyor bak. O bir dakika. Rip var abi altta.
O zaman Rip'i de yapabiliriz gerçi ama neyse ya, şunu yapalım. Tamam, okey. Tunç gidiyoruz.
nineteenth of the law. Steal the motorcycles and deliver them to the drop off. Abi motosikletleri çalıp buluşma noktasına bırakacağız.
Aynen. Hadi bakalım Tunç. O zaman ben motoru alıp çıkıyorum kardeş.
Tamam. Benimki de dışarıda zaten.
Tamam. Ben hangisini alsam acaba ya? Şu şekil gibi görünüyor ama biraz daha böyle zombi tarzı bir olaya gireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Zombi style'a. Motorun ismi zombi bu arada. Oha.
Bu.
Hey, cool. You think you can get these bikes for the fool? Some heavy-ass country folk is the current registered keepers.
Başkanım.
So get on up to the Alamo and
Nereden çıktınız?
Sağdan devam et.
see what you can do.
Ya ben şurada bir arkadaşa bakacaktım ya.
Ya gelsene oğlum. Görevimiz var hadi.
Ya abi burada plaj yani lütfen.
<laughs>
Ya tamam ya, iki dakika eğlendirmiyorsun ha.
Ulan ya. Oğlum görevi yapacağız. Güzel parası var. Hadi bakalım. Oha ne oluyor lan? Ya Allah cezanı vermesin ya.
Sonra deniz kenarına gideceğiz ama değil mi?
Oha ne oluyor lan? Oğlum bu.
Ne oldu?
Lan G P S kafayı yedi. Gel. Bekliyorum Tunç. Beraber gidelim kardeşim.
Geldim abi geldim, merak etme.
Hadi bakalım. Yapıştır. Değil mi? G P S sende de kafayı yedi. Bir burayı gösteriyor, bir ileriyi gösteriyor.
Aynen.
Neyse gidelim bakalım. Arkadaşlar hadi bakalım göreve gidiyoruz. Yapıştır.
Oo.
Tunç senin motor bayağı, senin geyik bayağı ötüyor Tunç.
Yolda geyik ötmesi sendromu.
Aynen. <laughs> Hadi bakalım.
Oh.
Yapıştır arkadaşlar. Çok deli bir görev yapacağız.
Yan çok uzakmış be abi. beş mil yolumuz var.
Aynen. Şşt, bak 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 ne yapıyorum sana.
Ne yapıyorsun bana?
<laughs> Yok yani yandakine, arabalıya.
Arkama bakıyorum şu an.
Lan dur.
Dur.
Geliyorum Tunç. Toplayım oldu. Lan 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 lan. Lan dur bakayım bir. Evet. Yapıştır bakalım Tunç. Döneceğiz abi buradan bir yerden.
Aynen.
Oha! Oha! Ya sen kime şekil yapıyorsun ya? Sen kime şekil yapıyorsun ya? Terbiyesiz. Lan oğlum bir dakika durun lan. Oğlum millet çıldırdı Tunç.
Tamam. Onun işi tamamdır abi.
Sağdan ilerleyeceğiz. Aynen şu sağdan gideceğiz. Oğlum çekilsene lan. Aldın mı boruyu?
Bize bulaşılmaz be.
Bize bulaşılmaz koç.
Of be, çok karizma. Çok karizmayız. Çok karizmayız.
<laughs> Tunç, Tunç bana motosiklet kulübünde, daha doğrusu motosiklet çetesinde olmanın ince detaylarını anlatır mısın? Ne gerekiyor abi?
Ben kulüpçülüğü bilirim.
Kulüpçülüğü mü biliyorsun?
Şey, motosiklet çetesi diye bir şey yoktur.
Vallahi ciddi misin ya?
Evet.
Ama hep böyle motosiklet çetesi falan duymuşuzdur yani.
Motorcycle Club'tır o. Motorcycle Gang diye bir şey yok, oluşum yok.
Ama çete diyorlar onlara. Yani niye öyle diyorlar? Aslında alakası yok değil mi?
Ya onu burada diyorlar yani aslında ilgisi yok yani.
<laughs> <laughs> O yeleği takacaksın. Öyle kolay değil.
Tabii. Yelek şeydir ya. Namustur yani onlarda.
Tabii canım, değil mi? Yani o yelek hani hatta Sons of Anarchy'de yeleğini bırak git falan diyor ya. Adama nasıl koyuyor yani? Sen kime şekil yapıyorsun deyip ortalığı dağıtıyor abi.
Tabii ya tabii.
Yani arkadaşlar kolay değil yani. Oha.
Motosiklet kulüplerindeki özellikle bu M C'lerde yelek namus gibi taşıyorlar üstlerinde ya. Öyle yelek çıkarmak falan yani.
Ha, bayağı bir iş yani değil mi?
Ha. Başkan diyor hani gel buraya diyor. Ya ben gelmeyeyim hastayım ya demeyeceğim.
Lan oğlum sinek. Lan sinek yüzünden kaza yapacağım lan.
Böyle bir şey.
Abi son anda. Ya Allah cezanı vermesin. Bu nasıl bir iş ya?
Hop sağdan mı abi, tamam.
Aynen aynen. Sağdan ve ilk soldan gireceğiz. Köprüden geçeceğiz abi. Köprüyü geçene kadar anya dayı diyeceksin abi.
Ay'a baktım.
<laughs> Oo, ya o çok iğrenç olurdu ya. <laughs>
Abi şey vardı. Ay neydi o ya? Dev ay mı vardı?
Devay.
Geçenlerde hani böyle ay üç kat parlak göründü falan.
Evet abi.
Baktın mı ona?
Yo, bakmadım abi.
Bak, bak çok iyiydi ya.
<laughs> Valla. Arkadaşlar bir ara bakacağız artık. Hop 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 lan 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 şöyle.
Bir ara bak geçti abi, geçen haftaydı. <laughs>
Ha, kaç bin yılda bir geliyor?
altmış dört yılda bir geliyormuş.
E tamam, bir daha bakamayacağız o zaman.
Sonraki
<laughs> Bir daha bakma olasılığım çok düşük. Tunç, söyleyeyim.
bakarsın bir şey olmaz ya.
<laughs> Ben neyi merak ediyorum biliyor musun?
Hayır.
Acaba biz böyle hani öldükten iki yüz sene sonra hala bu videolar burada kalacak mı?
Değil mi? Mesela YouTube kapanmıyor, kalıyor falan. Belki de yeni trend o olacak abi. Hani yüz yıl öncenin videolarını izlemek falan.
Değil mi ya?
Yani bunları mesela izleyecek insanlar. Oha birileri oynuyor, birileri izliyor. Çok ilginç değil mi falan diyecekler.
<laughs> Değil mi ya?
Valla müzeye falan koyacaklar bu videoları falan mesela böyle. Slides şeklinde.
Vallahi ya. Değil mi? Popüler olmuş insanları falan.
Geçicilere izleyecekler. İnsanlar bunlarla oynuyor. İyi grafiklere bak, bunları niye izliyorlar ki falan diyecekler belki. üç yüz yıl sonra.
<laughs> Aynen değil mi?
Bunlar bizden keyif alıyor falan.
Aynen ya. Öyle bir şey düşünüyor musunuz arkadaşlar? Acaba onun. Hatta böyle şey yapacaklar falan. Eski videoları izliyorum. Gülmeme challenge. <laughs>
yüz yıl öncenin videolarına gülmeme challenge.
Oha, iki tane motor var burada abi. Yalnız biraz sıkıntı ha. Direkt içeri gir. Oha, ne yapıyorsun lan?
Kafadan indirdim abi bir tanesini.
Tamam.
Ne bileyim adam cins cins bakıyordu, ben de indirdim. Yalnız tek attım pistolle.
Şimdi biz...
O abi abi of, of.
Oha! La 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 la.
Kaç.
Abi ben klavye mouse'a geçiyorum, dur.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk.
Abi burası Allah öleceğim.
Çabuk çabuk. Lan sakın sakın öleyim deme.
Uzaklaş. Uzaklaştım uzaklaş sen de oradan.
Tamam tamam, ben şeye geçtim abi. Klavye mouse'a geçtim. Yoksa beceremeyeceğim şeyde. Aynen yapıştır. Arkadaşlar. Lan.
Birini aldım abi arkadaki.
Tamam. Bir kişi daha var şurada bir yerde abi. Şurada bir yerde bir kişi daha var. Herhalde
Ben nerede o nerede o? Aldım abi onu da.
şu içeri doğru. Abi süpersin. Şuradan bir yere doğru koşan biri var galiba.
Hop.
Oldun mu boruyu? Ee, dostum fazla beklemeyelim.
Tamam.
Direkt motorları götürelim.
Biri daha var. Motosiklet nerede abi? Şu mu?
Bir tanesi aşağıda, bir tanesi senin orada. Ben aşağıdakini alıyorum Tunç.
Tamam, ben bunu kaptım abi şu an.
Oha, cross'muş lan bunlar. Ya abi bize cross motor mu çaldırıyorsunuz ya?
Aynen.
Abi devam. Kaçıyorum.
Mu? Tamam. Yardır abi.
Aldın mı sen de?
Aldım aldım.
Süpersin. Süpersin Tunç arkadaşlar. Hop! Hadi bakalım.
Bunlar peşimize takılır mı acaba?
Kesin takılacaklar. O yüzden e, gözünü dört aç. Dostum. Lan!
Yavaş. Sen de orta aç sen.
Abi duvara çarptım. Geliyorum Tunç. Geliyorum, haritaya bakayım derken taklaya geldim arkadaşlar.
Tamam ben kolluyorum abi.
Adamsın be kardeşim ya. Adamsın be. Hadi bakalım. Yapıştır, sendeki farklı bir model galiba lan. Aynı mı yoksa? Hop. Hadi bakalım Tunç. Bu görevi başarıyla yapacağız kardeşim.
Aynen.
Sıkıntı yok. Oha nereye gittin lan? Kısa...
Kestirme.
Oho!
<laughs>
Arkadaşlar Tunç'tan deli hareketler ya. Adam motorcu olduğunu nasıl belli ediyor hemen. Aa, Tunç. <laughs> Benden motorcu olur mu Tunç? Herhalde olmaz değil mi ya? Ya bu konu tartışmaya kesinlikle kapalı. <laughs>
Bilemedim o. Bir düşündüm dikkat ettiysem sessizlik oldu abi.
Aynen, kırmayayım diye bir şey demek istemiyorum falan. Yani onun sessizliğiydi. <laughs>
Kuzuların sessizliği abi.
Aynen kesinlikle. Hop hop. Arkadaşlar son anda geçtim. Evet gidiyoruz bakalım ya. Şu ana kadar kimse gelmedi abi.
Hı.
Güzel bir para
Hı.
kaldıracak mıyız bu işten acaba? Ne dersin?
Vallahi yirmi bin doları var bence.
Kaç bin doları?
yirmi bin vardır bence.
Hadi bakalım bir yirmi bini kapaklayalım arkadaşlar. Ver göz oğlum. Ver göze. Ver göze. Oha. La, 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 la. Abi tamam tamam güzel. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Şu aradan geçebilir miyim? Süperim. Süperim. Harikayım. Harikayım arkadaşlar. Yapıştır.
Şu aradan geçebilecek miyim? Challenge yapıyorum yalnız ha ben burada. <laughs>
Aynen. Aradan geçme challenge.
Bak bana motorcu olamazsın dedin, çok kızdım. Şu an aynen yani ya düşündün işte.
Hmm, öyle bir şey mi dedim? Düşündüm dedim.
Düşün ben onu şey yapıyordu.
Abi öleceğim, öleceğim.
Oo! Kim gel? Lan biri mi geldi senin yanına?
Yok yok. Nasıl uçtuğumu görseydin.
Abi trene takıldım ben de.
Şu an ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun abi?
on saniyedir motosiklete koşuyorum.
Ciddi misin? Niye lan?
Öyle bir uçtum yani.
<laughs> Arkadaşlar neyse ya. Treni bir sonraki bölümde indirmeye çalışırız.
<laughs>
Öncelikle görevi <laughs> teslim edelim. Ben trenin peşine takıldım ya.
Her şey yoluna girecek Jackson.
Hop. Her şey yoluna girecek Jackson.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Gördüm seni. <laughs> Lan! Oha! Oha! Ulan tam beşlikten yapıştım. Dur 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 dur. Oğlum versene gazı. Dur. Oha.
Gaz abi.
Geçebilecek miyim buradan? Aynen geçmeyi başardık. Güzel. Hadi bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Gel abi, bekliyorum ben seni, yavaş gidiyorum.
Tamam. Tamam. E bunları biz baya baya bitirdik. Peşimize kimse takılmıyor. Rahatız kardeş.
Hı.
Hop. Şöyle yapalım. Motorcycles. Yalnız biz bunları bırakacağız ama görevimiz bitecek mi acaba ya?
Bence bitiyordur ya.
Belki, belki korumamız gerekebilir o bölgeyi.
Umarım.
Hadi bakalım. Yapıştıracağız. Evet arkadaşlar. Tunç hemen dibindeyim kardeşim.
Geldin mi abi? Güzel.
Aa! Hop! Lan çabuk geçsene şuraya. Evet tamam süper.
Heh.
Abi nerelerde geziyorum ya. Hop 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 hop. Evet. Vay ön kaldırmalar falan. E ben de motorcuyum bak. Öyle ön kaldırılmıyor ki. Bak böyle gazı vereceksin abi. <laughs>
Bağıracaksın.
Gazı vereceksin. Çekilsene lan.
Sola döneceğiz, sola.
Çekilsene lan.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar. Hadi kapışalım mı? Ben senden önce giderim oraya. Gel bakayım yanıma.
Gidersin abi.
<laughs> Adam direkt bitirdi. Ulan ne adamsın ya. Bak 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 bak. Kestirme yapıyorsun ha. Oğlum ben de yaparım kestirme, ne var? Hoppa. Evet arkadaşlar kestirmelerden gidiyoruz ya. Sıkıntı yok.
Tabii lan, kim uğraşır onunla be?
<laughs> Hop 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 hop. Hadi bak zigzag yapalım mı seninle? Bir içeri bir dışarı.
Nasıl, böyle mi?
Bir içeri bir dışarı. Bir içeri bir dışarı.
Tamam. Al.
Aynen bak bir sen gireceksin bir ben. Bir sen bir ben.
<laughs> Lan nereye gidiyor? Yol çok farklı yere gitti.
Of, bu yol manyakmış abi, inmesi çok zevkli.
Aynen. Aynen çok zevkli değil mi arkadaşlar? Lan evet. <laughs> Lan! Lan! Arkadaşlar. Abi çok değil. Aha!
Abi <laughs> öldü.
Abi öldüm. Motorum nerede? Motorum nerede oğlum? Abi çok fena yapıştım ya. Geliyorum, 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 geliyorum. Oğlum yapıştır. Neredesin sen? Geride misin? Sen bayağı taklaya gelmişsin. Tunç.
Hı, buradayım.
Gel gel. Şeyi bırakalım abi.
Motosiklet evin of. Motosiklet evin çatısına uçtu da benim.
Oha! E nasıl alacağız abi?
Aldım aldım.
Ha aldın mı? <laughs> Şöyle girelim bakalım.
Da yola bir türlü çıkamıyorum ya artık, hani öyle bir uçmuş ki.
Evet arkadaşlar, motoru getirdik. Sıkıntı yok. Tunç neredesin kardeşim? Dur bakalım bir.
Geldim sayılır abi. Bir şey kalmadı.
Şöyle şunu koyacağım. Arkadaşlar biraz da serbest dolaşma yapalım mı? Ne dersiniz?
Neredesin Selim abi? Teslim ettin mi motoru?
Abi direkt ben aynen teslim ettim. Oha!
<laughs>
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Buna ben binebiliyor muyum? Dur bakayım. Oo, seninki farklı bir motormuş ya.
Hı, bıraksana abi onu da.
Aynen aynen bıraktım abi. Ve
yedi bin. Güzel.
on yedi bin para verdi arkadaşlar. Güzel. Tunç gel hadi ortalığı birbirine katalım kardeşim. Gel buraya. Adam oğlum.
Ay.
Adam oğlum. Hepiniz ha. Ne var lan terbiyesiz.
The clients.
Tamam tamam.
Malcolm bir arama ya.
Ya arama bir ya terbiyesiz herif. Arkadaşlar çok deli olayları karıştı. Lan sinek gitsene. Ya Martin bir dakika ya. Gel abi. Topluyor geldi. Hadi bakalım. Cıstık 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 cıstık. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Abi her yere sıkalım. Her yere sıkalım Tunç.
Eğlence anlayışımıza hayran oldum.
Her yere sıkalım Tunç. Her yere sıkalım. Her yere sıkalım.
Aa abi. Ben telefonu unuttum bir dakika.
Efendim abi. Oha! <laughs> Ne yapıyorsun Tunç? Tunç gelsene abi.
Aldım abi.
Ya Allah cezanı ver. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? <laughs>
Abi bir şey diyeceğim sana. Senin üzerine dokuz bin dolar ödül kondu ha.
Oha! Niye lan?
Kellene dokuz bin dolar ödül kondu ama ben alamıyorum.
Arabayı aldığımız için mi? <laughs> Gel gel Tunç gel. Hadi bin abi. Gel gel bin.
<laughs> Suratı yapmış. Abi zıpla. Lan ne yapıyorsun? Aha tek... Lan oğlum lastiği patlattın. Oğlum polis geliyor. Polis geliyor lan.
Gelmez o ya. Bir şey olmaz.
Abi kaçalım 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 hadi. Gel ya da onunla kaçalım. Bekle geliyorum Tunç. Oğlum çok deli ortalık karıştı. <laughs> Ne yapıyorsun? Arabayı bitiyorsun oğlum. Lan oğlum gel bir dakika beklesene öyle.
Gel. Tamam.
<laughs> Abi dur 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 dur.
Hadi gidelim.
Aynen zıpla abi. Arkadaşlar ya siz kime şekil yapıyorsunuz ya? Terbiyesizler. Ne de olsa görevi yaptık değil mi Tunç?
Abi sirenler nasıl sönüyor?
Sıkıntı yok.
Ha, oh be. Kafam şişti ha.
Abi görevi yaptık ne de olsa değil mi ya? Sıkıntı yok yani.
Ha. Aynen.
Abi yapıştır, ortalığı dağıtacağız artık. Ortalığı çok pis dağıtacağız arkadaşlar.
Nereye gidelim?
Gelin lan buraya terbiyesizler. Abi sahile insene Tunç.
Nerede? Solda mı kalıyor?
Aynen solda kalması lazım. Hemen bakayım abi. Hatta buradan değil şöyle bakacağım. Ben işaretleyeyim mi Tunç?
İşaretli abi.
Direkt, direkt sahile inelim. Tunç. Dur bakayım bir. Aynen şu dönme dolabın olduğu yere gidelim. O lan sinek git. Ya arkadaşlar çok deli sinek baskını var ya. Oha. Oha.
Lastik patladı ya.
Tamam tamam sıkıntı yok. Sahile çek bizi abi. Sahile çek. Ha onu alalım ya da. Gel abi onu alalım. Lan in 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 in. Tamam yapıştır. Arkadaşlar bunu alacağız. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Tunç. Tunç. Ne yapıyorsun lan? Ya oğlum beni al beni al beni al beni al çabuk kaç. Abi yapıştır.
Yapıştır Mehmet Ali.
Yapıştır. Çok deli bir kovalamacı yapıyoruz arkadaşlar. Bergaz oğlum. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Adam oğlum. Soldan gir abi. Oha. Oha öküz gibi çarptın Tunç.
Hadi ya.
Lan sinek burnuma kondu. Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi olayı ya? Ya Allah cezanı vermesin. Video bitsin geberteceğim seni sinek. Sen videoya dua et. Lan oğlum çekil şuradan. Arkadaşlar indireceğiz abi. İndireceğiz. Oğlum gel buraya. Oha. Oha. Oha kaç takla attın Tunç?
<laughs> Taklacıyla takıla takıla.
Vay kardeşim benim.
Dur düzelteceğim ben bunu böyle.
Dur lan.
Ha.
Tamam düzelt abi.
<laughs>
Şu helikopteri de indirelim abi. Şu helikopteri de indirelim. Tunç gel çatışalım burada kardeşim. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Geldim.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Abi hepsini atıyorum. Hepsini atıyorum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ne yapıyorsun Tunç?
<laughs> Merdivenden çıkıyorum.
Tunç. <laughs> Ablacığım ne haber? Lan oğlum. Lan. Bak. Oyun oynayabiliyor muyuz şu Atari'de?
Ne?
Şu Atari'de oyun oynayabiliyor muyuz? Gel bakayım. Dur bakayım, ben burada bir tane Atari gördüm lan. Atari. Atari kafa.
Sinemalarda.
Sinemalarda. Gel Tunç. Dur lan. Atabiliyor muyum?
Ben şuradan kola alayım ya.
Oynayamıyor muyuz abi? Neyse tamam. <laughs> Oha. Oha. Kendi attığım bombaya öldüm Tunç.
Tebrix.
Tebrik. Nice. Arkadaşlar.
Gel abi gel.
Dur bakayım ya. Bunu bununla indiremeyeceğiz tabii ki de. Şöyle yapalım. Neredesin abi? Ha, sağda, sağ taraftasın. Geliyorum abi. Şeye mi bindin lan yoksa? Dönme dolaba falan mı bindin?
Yo, bıraktığın yerdeyim. Kola içeceğim ya ben. Gel gel buradayım.
Ben de dönme dolaba bineceğim Tunç. Lan oğlum binsene şuna. Tunç gelsene, dönme dolaba binelim. Lan. Ya bir dakika Ron ya.
Hop, sıkıyorlar. Biniyor mu?
Sen şu an, sen hala peşindeler mi senin?
Ha.
Şu dönme dolaba binemiyor muyuz ya? Şu ya da diğer diğerine falan. Bir bakalım mı?
Anam çok kötü sanmıyorum ama ya. Binilse binerlerdi.
Lan.
Lafa bak.
Binilse binerler. Lan oğlum şuradan çık. Lan çıksana oğlum çabuk. Yok ya, biniliyordu abi. Ben biniliyor diye hatırlıyorum. Abi bak bak görüyor musun?
Evet.
Lan gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Of çok pis vuruluyoruz ya.
Aynen aynen. Çok deli sıkıyorlar abi.
Yalnız çatışmak için çok iyi bir yermiş ha.
Oha burada hızlanıyor lan. Abi şeyler geliyor. Gel gel bak şeyi bekleyelim, üstüne atlayalım bir anda. Şu şey gelecek ya, tam karşıya geç abi sen de. Lan ölme sakın.
Karşına mı? Dur sıkıyorlar.
Ölme sakın, ölme sakın, ölme sakın. Dur bakayım, aldım onu. Geliyor mu? Geliyor mu? Cihaz geliyor mu lan?
Cihaz, cihazı <laughs> göremiyorum.
Ha evet bak şimdi gel gel, tepeye tırmanacak, yavaşlayacak orada. Gel buraya. <laughs> Binmemiz lazım Tunç.
Öldüm ya.
Tunç ölme Tunç. Tunç binmemiz lazım buna.
Gittim ha dostlar.
Lan binsene şuna. Bin oğlum. Abi.
Efendim.
Daha buna binmem lazım benim. Dur. Abi gözünü seveyim. Nasıl biniyoruz buna?
Dur bakayım, dur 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 dur. Lan oğlum binsene şuna. Bin lan. Direkt binmiyor mu abi?
Aa, zıplamıyor.
Ha gidiyor. Aa, taklaya geldim.
<laughs>
Biz binemeyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Anlaşıldı. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Görevi en azından başarıyla tamamladık. Tabii üstüne her zaman olduğu gibi çok deli.
Abi bana bak.
Gel abi. <laughs> Post gibi çakıldı ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada Rodinya'da da e, bir tane video çekeceğiz. Oha, ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Abi ben Ghost Rider'ım.
Ne yapıyorsun oğlum yani? Ya Allah'tan yağmur yağıyordu ya. <laughs>
Ghost Rider. Huu, Allah Allah.
Fail, fail abi, fail Ghost Rider. Bu arada arkadaşlar Rodinya'da da video çekeceğiz. Mutlaka onu da izlemeyi unutmayın. Yine motosiklet görevi falan yaparız büyük bir ihtimalle. Rodinya'ya da, yani Tunç'un kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.